Hepinize selam arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber
Bro, this Dan guy on our team, the Dan one two three. He's the biggest bot of the game.
Rainbow Six Siege'in üç üçüncü bölümünü çekiyoruz.
He had one kill last game.
Evet, arkadaş susarsa Ace'in ne kadar güzel bir karakter olduğunu anlatıyor iki saattir.
I went twenty in eight.
Neyse. üçüncü bölümünde kaldığınız yer, kaldığımız yerden devam ediyoruz.
We need to locate a bomb.
Yani üçüncü bölümü bu. Ee, sabahın köründe çekiyorum bu videoyu, o yüzden. O yüzden abone olun.
Be advised your drone has located a bomb.
Tamam. Şimdi abi ee, şey yapıyoruz ya. Ranked oynuyoruz işte. Dördüncü denemem yine. Bakalım dördüncü denemede tutacak mı? Geçen ikinci bölümdeki dördüncü deneme tutmuştu. Bakalım bunda dördüncü deneme tut- tutacak mı? Öyle değil. Aha. Evet. Oha, ne yapıyorum lan ben maymun gibi.
Ten seconds before insertion.
Oğlum. Oha. Dur.
Insertion in five seconds.
Hayır ya abi. Orada durmak istiyordum ben ya. O vuracak beni şimdi. Ya.
You've located a bomb. Make your way to its location and defuse it.
Öf. Öf arkadaşlar. Öf. Sledge alaydım bari ben adamların alt kat alacağını bilsem ya. Öf. Bakalım üst katta pusan maymuncuk var mı? Maymuncuk ne o? Ee, burada biri yok. C C T V clear. Ama kimsenin taktığı bile yok sanırım. Aha, altta adam var.
You must recover the defuser.
Second floor hallway.
Op four last operator standing. Bomb has been located.
Alibi is second floor guys.
Stairs.
Abi. Lütfen bunu da kaybetmeyelim ama ya burada. iki bir abi. Ga. Ara işte şunu. Sesi çıksın diye.
Need to fucking defuser.
Maybe camping C C T V.
The defuser has been secured.
Abi. Oha bre.
Op four eliminated. Friendly mission successful.
Bu neydi şimdi abi? Şuna bak bak bak. Adam tam gelmiş, o da geldiği anda bakmış. Neyse tamam. Güzel, aldığımız iyi oldu bu ele. Şimdiki bu silah alınır ki. Ne diyor ki ben ki? Neyse ben adam vurdum mu lan? Vurmuşum. Bir kilim var. Arkadaşlar üşüyorum. Yazda üşüyenler yoruma yazsın.
Need to use your drone to locate a bomb.
Şimdi biz yukarı yukarı kat almışlar adamlar.
Drone has located a bomb.
Biz deşeceğiz arkadaşlar, adamların hiç problem yok. Bizimkiler de bir hard breacher almadı he. Şu reinforce'ları kıran adamları da almadılar. İnat yapıyor herifler ya. Dingil çünkü onlar.
Ten seconds before insertion. Five seconds before insertion. You've located a bomb. Make your way to its location and defuse it.
Şimdi ben şurayı bir drone'layayım.
Drone spinning up.
Ben bir direkt C C T V'ye gideyim. Adamlar ikinci kat aldı mı? Bu odada çok kısalar. What?
Loading mag.
Aldık onu. Tamam, C C T V boş herhalde şimdi ya. Hadi hadi. Ölecek şimdi. Şuradan bomba atsam kill gelir mi arkadaşlar?
Hiçbir şey olmadı. Ya bazen hiçbir şey olmaz. Çok takmamak lazım. Aha burayı burayı reinforcelamamışlar. Aa! Aha injure. One injure guys.
Op four last stop standing.
Aha öldü. What the fuck? Plant. Aha! Very low stairs. Stairs guys.
Op four eliminated.
Güzel. Çok güzel lan bu dördüncü deneyiş uğurlu herhalde ya. Oha kolsuza bakar mısınız arkadaşlar ya? Benim aim'im tabii ki de daha iyi bence. Bence de arkadaşlar. Benim aim'im daha iyi dediğinizi duyar gibiyim. Bombayla nasıl injure'ladım ama herifi. Tabii orada pustuğumu biliyorum adamın. Chevrolet. A- adam bana sıktı. Hani on Uzi'si var arkadaşlar. Uzi'yi bilmiyorsanız şey on yedi mermisi var. Bir saniye tarasanız hemen bitiyor mermisi. Atış hızı çok yüksek bir silah. En yüksek silah atış hızı. Direkt mermisi bitiyor. Adamın da mermisi bitti, bana vuramadı. on bir canım mı ne kaldı Allah'ım. Çok salak bir anda ben de elimde çekiç kalmış öyle boşa vurdum çekicin. Lan elim mikrofondaydı, inşallah kötü ses çıkmamıştır. Gerçi ben siz gördünüz ki ben niye anlatıyorum ya.
We need to locate a bomb.
Yaral, sağda çıkan yaralama falan şeylerinden anlıyorsunuzdur herhalde. Yaralama dediği injury işte, adam yerde kalıyor. Takım arkadaşları onu kaldırmazsa kalkamıyor. P U B G oynadıysanız belki bilirsiniz.
Your drone has found a bomb.
Ya abi Mira var ya. Bu sefer adamlar akıllılık edip Mira almışlar. Gerçi geçen el hiç bakmadım. Belki adam camını görmedim. Neyse tam biz aynı şekli yaparız herhalde ya. Yine şuradan gidip şöyle çıkıp mouse işaretim gözüküyor mu bilmiyorum ama şurada durup drone bakıp şöyle C C T V'ye gidip C C T V kontrol edip gireriz.
Ten seconds before insertion. Insertion in five seconds. You've located a bomb. Make your way to its location and defuse it.
Abi takım bana hiç info vermiyor. Ben takıma darıl-, darıldım bu aralar. C C T V clear. Uh, not clear, not clear.
Abi adam önümde ya, anladım ya. Ee, evet arkadaşlar, değişti bizimkiler ya. Sıkıntı yok yani, ben burada Mira'yı çekerim arkadaşlar. Kimse kusura bakmasın ama Mira'yı çekerim. Bak işte ben adamların özelliklerini anlatıyorum da onlar video deneyişlerinde oluyor. Onları da kaybettik diye yayınlamıyorum. Hiç özellikleri bilmiyorsunuz siz o yüzden. Şu Rook denen adam yelek koyuyor. Takımı yelek alıyor. Bu daha az canımızın gitmesini sağlıyor. Su Smoke denen arkadaş da gaz bombası atıyor. Bu gaz bombası adamları zehirliyor. Maestro arkadaşımız da bir kamera koyuyor ama bu kamera açılıp sıkabiliyor adamlara. Diğeri kimdi lan?
Protect the bombs.
Ha, yukarıda en soldaki de arkadaşlar Mute. Mute diye okuyoruz ve onun özelliği de teknolojik eşyaları bozuyor. Bildiğiniz bozuyor yani. Şöyle ben bir camımı koyayım. Bu arada oyun sesi ve benim sesim arasında çok fark yok değil mi? Yani iyi değil mi? Onları yorumlarda yazarsanız sevinirim arkadaşlar. Beni bilgilendirmiş olursunuz.
Ten seconds remaining.
Yani kendim de bakabilirim ama sizin sizin bunu şey yapmanız daha iyi olur arkadaşlar yani.
Five seconds left.
Siz takipçilerim yani.
Op four has yet to locate a bomb.
Dur abi şu öndeki tahta.
Your location has been compromised.
Ha tamam, şu an yok. Önde bir tane rahatsız edici tahta vardı. Ona sık, arkadan sık şey yapacağım da. Arkadaşlar bu, bu da ben de cam koyuyorum. Bu cam arka taraftan görünmüyor ama ben bu taraftan adamları görebilirken onlar o taraftan beni göremiyor yani. Olayı bu. Bayağı gerçekçi değil yani. Çok hiç gerçekçi değil. Buradan biri gelmeyecek herhalde ya. Buradan bakıp çıkıp kapıdan vuruyorum arkadaşlar ama buradan biri gelmeyecek sanki de diğer Mira camımı koymamışım ben. Şuraya bari koyalım değil mi arkadaşlar? Güzel.
Size bir şey söyleyeyim mi? Kimse oraya gelmeyecek.
Arkadaşlar ya benim... Aha. One is here I think.
Op four, last stop standing.
Oh shit. Koşun lan. Benim kilim lan o. Benim kilim oğlum o. Buradan gelecek o, gelecek.
Aha. Replay. Aha. Oha, adam aşağı atladı bilerek herhalde.
Op four eliminated. Mission successful.
Aa, adam da göstermiyor ki. Adamı göstersin değil mi? Aa, çok iyi. dört sıfır lan. Oğlum bu video on dakika mı oldu? Arkadaşlar. Siz hiç uzatmalara giden bir yer görmeyeceksiniz herhalde ya. Üzgünüm. Böyle yarım saat falan böyle. Gerçi görmüş olabilirsiniz. İlk bölümde sanırım uzatmalara gitmişti de. Olur öyle şeyler değil mi? Olur öyle şeyler değil mi? Bir video on dakika çıkıversin. Abi sivrisinekler var. Siz de sivrisinekler yüzünden işkence çekiyorsanız söyleyebilirsiniz arkadaşlar. Neyse bu videomuz da böyle oldu arkadaşlar. İnşallah sevmişsinizdir. Ee, çok epik bir an olmadı ama yapacak bir şey yok. Bu videoda böyle oldu. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.